Benim de izlenimlerim, geçmişim, taşıdıklarım hepsi birleşince bir de etraftan seçtiğim bir görüntü, bir fotoğraf, belki aklıma takılan bir sözcük, yeni öğrendiğim bir sözcük bile olabilir bu.
Hı hı.
Çünkü öğrenmeyi elbette sürdürüyorum. Öykü yazmaya itiyor ve onun hani atmosferi de kendisiyle birlikte geliyor ve genellikle karanlık olmuş olabilir. <laughs> Kötücül ya da olmuş olabilir.
Bir yandan da aslında şeyi de merak ediyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla biraz önce de birazcık kısa bir sohbet şansımız oldu. Orada da konuştuk. Hikaye yazmak aslında ben de bir hikaye okuyucusuyum aslında. Romanın yerine biraz tercih edenlerdenim.
Hı hı.
Çünkü kısa, öz ve etkili hikayeler beni her zaman çok daha yani çok daha etkilemiştir. Siz nasıl görüyorsunuz bu? Çünkü kolay da bir şey değil. Az kelimeyle, az cümleyle istediğini anlatmak hiç de kolay bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bakıyorsunuz?
Ya öykü yani romana göre bir karşılaştırmadan gitmek ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama elbette hacmi çok az.
Hı hı.
Çok az sözcükle yazılıyor. Yani uzun öykü yazabilirsiniz. 40 sayfalık bir öykü de yazabilirsiniz. Öyküde hani ne söylediğiniz kadar ne söylemediğiniz de önemli.
Evet.
Söylemediklerinizle de yazılan bir tür öykü. Romanda çok eliniz serbest olabilir. Çok yani geniş bir alanınız olabilir. Dönüp dolaşıp istediğiniz noktalara ulaşabilirsiniz. Öyküde hem hangi noktaya ulaşmak istediğinizi de bilemeyebilirsiniz yazarken. Yani ben kendi adıma söyleyeyim.
Hı hı.
Öykü biraz da yani yazarken de okuru olduğum bir tür benim için. O yüzden sürekli heyecan veriyor. O yüzden yazmayı sürdürüyorum ve öykü türüne yazmaya o yüzden devam edeceğim. Yani damıtılmış olması, şiir kadar değil belki ama imgeyi kullanması, sözcüklerle oynaması, sözcüklerin peşinden gitmesi ve en başta söylediğim gibi anlatmadıklarıyla, eksikleriyle öykü güzel.
Bir şey. Bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Demin söylediğiniz, yani söylediklerinin dışında söylemedikleri de çok önemli dediniz.
Evet, evet.
Ve sizin öykülerinizin hepsinde de karşılaşıyoruz aslında. Okuyucuya da bir şey bırakıyorsunuz, bir yol bırakıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu da bence, ya benim keyif aldığım taraf bu aslında. Yani evet, belli bir hikayenin, belli bir belki masalın içerisine giriyoruz ama oradan nasıl çıkacağımıza biz karar veriyoruz. Çoğu zaman da galiba sizin öykülerinizde de aynı hissi alıyoruz.
Evet, kesinlikle. Yani bunu bilinçli olarak yapıyorum elbette.
Hı hı.
Yani bunu yapmamın nedeni şu. İstiyorum ki bu metnin öznesi yalnızca yazar olmasın. Yani okuyan her kişi biraz, okuyan her kişi de biraz yazılsın öykü, yeniden yazılsın. Ve her okurda başka bir öykü canlansın her okurun imgeleminde. Bunu istiyorum.
Hı hı.
Eğer siz de bundan hoşlandıysanız bence iyi bir okursunuz. Çünkü bunu sevmeyenler var. Yani ben okuyayım, yazar bana her şeyi söylesin. Yani çok da düşünmek istemiyorum.
O birazcık ne bileyim şey bir hazırlık, yani bir Nasıl hazır lokma gibi oluyor aslında ama sizin öykülerinizde o yok açıkçası.
Evet, hazır lokma isteyen bir okur türü, evet. Aha.
O da önemli.
Evet.
Şöyle bir aslında birazcık geriye de gittiğimizde üniversite zamanlarında bir dergi var. Orada çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında siz bir taraftan hem orta öğreniminizi görürken hem de lisans öğreniminizi görürken yazarlığa çoktan sevdalandığınız belli. Oradaki dergiler var. Biraz da oradaki gelişimi de anlatır mısınız? Yani aslında nereden hazırlandınız bu öykülerin, ta nerelerden gelip şimdi okuyucularıyla tanıştığı öyküsünü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya yayından önce de konuşmuştuk. Ya ben küçükken işte 3 yaşından itibaren Alacakaranlık Kuşağı'nı izlerdim gizlice ve kabus görürdüm sürekli. Yani bu annemin bir önerisiydi kabuslarımı yazmak. İlk öyle başlamıştım.
Hı hı.
Sonra lisede İngilizce derslerinde İngiliz edebiyatından çok etkilenmiştim. Onlar oradaki çözümlemelerden. Ama etkin olarak yazmaya üniversiteden hemen önce başladım. Üniversitede de ya mühendislik okudum.
Hı hı.
Uzak bir alan gibi görünebilir ama aslında yani <laughs> eğitim ne kadar uzak olursa sanattan, yani sanat yaratısından, en azından edebiyattan yani bence o kadar iyi.
Hiç öyle düşünmüyorum ben.
Çünkü eğitim bir şekilde kesip biçiyor, yoğuntuyor sizin yapmak istediklerinizi.
Doğrudur. Doğrudur açıkçası ama ben bu şeyi de çok severim. Bu şöyle anlatırlar aslında, mühendis kafası dedikleri bir şey vardır. Yani sanatçının bakış açısıyla hayata bakış açısıyla mühendisin bakış açısı biraz farklıdır. Fakat çok karşılaştım bununla. Mühendislik okuyup daha sonra sanat dallarında çalışan sanatçıların sanata bakış açıları da bambaşka oluyor. Çok farklı oluyor. O işletme zekaları çok bambaşka bir şey oluyor.
Evet.
Ve dolayısıyla ben hep pozitif taraflarını gördüm. Eminim sizde de öyle bir yansıma yaşanıyor.
Yani bildiğim alanlar var, hakim olduğum alanlar var.
Hı hı.
Orada daha rahat tabiri caizse at koşturuyorum. Yani onun dışında çok mesela mühendislikteki gibi teknik şey yok benim öykülerimde. Teknik ayrıntılara takılmıyorum. Çok hesap kitap üzerine kurulu değil metin. Metin hesapsızlık üzerine kurulu. Belki mühendisliğin hani beni daha çok itmesi nedeni bu olabilir. O hesaplardan kaçmak olabilir.
Olabilir.
Çünkü öyle bir düş dünyası var ki düş gördüğünüz bir alan. Orada işte demin de konuşuyorduk, uçabilirsiniz, komşunuzu kesebilirsiniz. Yani <laughs> ondan sonra yani istediğinizi yapabilirsiniz. Düş görmek serbest ve öykü yazmak biraz da hani birlikte düş görmek gibi ya da düşleri paylaşmak gibi.
Evet.
O yüzden çekici olan yanı o. O bütün teknik işlerin içinde, tabloların, işte cetvellerin içinde çekici olan yanı o belki de.
Evet, siz bir yandan da aslında edebiyat toplantılarına da katılmışsınız bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Şimdi devam etmese de ama hep o ortamın içerisinde olmuşsunuz. Fakat merak ettiğim bir şey var. Günümüzde artık Dergiler gittikçe azalıyor, edebiyat dergileri maalesef. Çünkü yerini internetteki edebiyat portalları ya da değişik siteler almaya başladı. Orada yazılar yazılmaya başladı. Edebiyatla ilgili, öyküyle ya da romanla ilgili. Buna nasıl baktığınızı merak ediyorum. Takip ediyor musunuz diye merak ediyorum. Ya da katıldığınız, yazdığınız internet siteleri var mı? Size oradan da takip edebileceğimiz alanlar var mı?
İnternette yazmıyorum. Yani edebiyat dergileri evet, dergiciliği azaldı, zayıfladı olabilir ama ya gene de bir şey çaba var sürdürmek için ve çok güzel işler de çıkarılıyor aslında.
Hı hı.
Hani ulusal bazda değil belki ama yerel dergiler özellikle devam ediyor. Onlara destek vermeye çalışıyorum. Onun dışında da sürekli Kitaplık dergisinde öykülerim yayımlanmaya devam ediyor. Kitaptan sonra da evet yeni bir dosya hazırlığına da başladım.
Devam ediyor. Ne güzel.
Varlık'ta bir iki tane yayınlandı kitaptan sonra.
Hı hı.
Yani devam ediyorum ama bunlar tabii lider dergiler. Hani bu da bir sektör sonuçta dergicilik. Küçük dergiler, yerel dergileri de okumayı sürdürüyorum. Dergide takip ediyorum. Yani kitaplarla yetinmemek lazım bence. İnternette yayınlanmıyorum ama.
Anladım.
Yani denedim bir ara. O pek de.
Nasıl bakıyorsunuz onu merak ettim açıkçası. Çünkü ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir editörün elinden geçmiyorsa, belli bir sağlıklı bir editörün elinden geçmiyorsa bazen amacını aşabiliyor ya da gitmesi gereken yerlerden başka bir yerlere saptırabiliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bazı siteler var ki onları tenzih ediyorum. Yani başlarında iyi bir editörle hangi yazıları yayımlayacağını, hangi yazıları yayımlamayacağını karar veren siteler de var tabii ki.
Evet. Hı hı. İnternet yayını bence yani şöyle olmalı. Hani önce basılmalı, sonra internete konmalı diye düşünüyorum. Ama hani bu düşüncemin aslında bir sağlıklı bir dayanağı olmayabilir.
Hı.
İnternet yayını bana biraz uçucu bir şey gibi geliyor.
Değil mi? Bana da.
Yani tam da aslında şey yapamıyorum, hani gerekçelendiremiyorum ama uçucu bir şey gibi geliyor. Basılı dergileri her zaman yeğlerim.
Peki aynen dergilerdeki yazılar devam ediyor. O zaman önümüzdeki süreç içerisinde eminim yeni çalışmalar da var, yeni öyküler de geliyor. Bunlarla ilgili ya da sıradaki kitapla ilgili buradan bizi izleyenlere bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii isterim. <laughs> Yani öyküler değişiyor, yazdığım öyküler.
<laughs>
Bu kitapta başka bir tat var. Yeni dosyada bambaşka bir şey olacak. Sürekli çünkü okumaya da devam ediyorum, düşünmeye devam ediyorum. Öykü türü üzerine, edebiyat üzerine devam ediyorum. Yepyeni bir kitap çıkacak. Yani şimdi dosya yarılandı gibi.
Ne güzel.
Biraz da hani tembellik etmemeye çalışıyorum. Yani en azından yeni bir şey olacak. Hani yeni bir atmosferi olacak diyebilirim.
Peki biz de aslında merakla bekliyor olacağız.
Ben de bekliyorum.
Bizim
Umarım yani <laughs> yayımlamakta zorlanmam yeni kitabımı.
umarım ben hikayelerin gücünün zaten yayımlamaktaki zorlukları aşacağını düşünüyorum.
<laughs> Umarım.
Çok teşekkür ederim Pelin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Umarım.
Efendim bildiğiniz gibi Cuma günleri bir de liste kitap köşemiz var. Bakalım bugün program ekibimiz sizler için hangi kitapları derlemişler.
Amerikalı yazar Willow Wilson'ın Kelebeği Kurtarmak başlıklı anıları Derin Kitap'ta. Anılarında Müslüman dünyasını kucaklayan bir Batılı'nın çarpıcı hikayesini anlatan Wilson, İngilizce öğretmenliği yapmak üzere Mısır'a gider. Büyüleyici bir coğrafyada huzur ve sevgiyi aynı anda bulan Wilson, kitabında iki farklı kültürün ortak bir paydada buluşabileceğini uzlaşmacı bir bakış açısıyla ortaya koyuyor. Romancı ve oyun yazarı Friedrich de la Motte Fouqué'nin Undine adlı kitabı Can Yayınları'nın Gotik Romantik serisinden çıktı. Bir fantastik edebiyat klasiği olan romanda yazar, İskandinav sagaları ve mitlerden yararlanmış. Ölümsüz su perisi Undine'in aşk uğruna ölümü göze aldığı hikaye, gerçeküstüyle romantizmin buluştuğu şiirsel bir metin. Andrew Clementes'in Tek mi Çift mi adlı çocuk romanı Gün Işığı kitaplığında. 50'den fazla kitabıyla en çok okunan yazarlar arasında yer alan Clementes'in yeni kitabının kahramanları haylaz ikiz kardeşler. Ray ve Jay öğrenim yılının başında yeni bir şehre taşınır. Birbirleriyle karıştırılmaktan hoşlanmayan iki kafadar bir dosya karışıklığından faydalanarak birbirlerinin yerine geçer. İlk başta eğlenen Ray ve Jay kısa bir süre sonra oyunu sürdürmenin hiç de kolay olmadığını görür. Hal Niedzwiecki'nin Ben Özelim adlı kitabı Ayrıntı Yayınlarında. Başta Hollywood sineması olmak üzere popüler kültürle alternatif olma iddiasındaki yeraltı kültürünün tüketim çılgınlığında birleşerek aynılaştığını iddia eden kitap tartışmaları da beraberinde getirdi. Küresel dünyada kültürün ve sanatın yeniden tanımlanması gerektiğini savunan yazar, kültür eleştirisi alanında önemli bir çalışmaya imza attı. Peter Ackroyd'un Poe Kısacık Bir Hayat adlı biyografi çalışması Yapı Kredi Yayınlarında. Gotik öyküden polisiyeye, bilim kurgu hikayelerinden yenilikçi şiire kaleme aldığı eserlerle dünya edebiyatına yön veren yazarlar arasında yer alan Edgar Allan Poe'nun yaşamı da yazdıkları kadar ilgi çekiyor. Romanları kadar biyografileriyle de tanıdığımız Ackroyd, güçlü kalemi ve ilginç yorumlarıyla Poe tutkunlarını mutlu edecek.
Efendim Orta ve Doğu Avrupa ülkelerinin katılımıyla düzenlenen 10. Henkel Sanat Ödülleri yarışmasının Türkiye elemelerinde Deniz Üster birinci olmuş. Finalleri 8 Kasım'da Viyana'da düzenlenecek yarışma 23 ülkenin katılımıyla gerçekleştirilecekmiş. Resim, Çizim, fotoğraf, video ve enstalasyon alanlarında yapılan yarışmanın Türkiye elemeleri kuratör Vasıf Kortun başkanlığında Esra Sarıgedik, Öktem ve Evrim Altuğ'dan oluşan jüri tarafından gerçekleştirilmiş. Jüri değerlendirmesinde Üster'in enstalasyon, video ve heykel işlerinde bilimsel ve sözlü hafızanın hem muzip hem de mucit tavırlı bir yaklaşımla ele alınmasından etkilendiklerini açıklamış. Yarışmanın birincisi Viyana Modern Sanat Müzesi'nin ev sahipliğindeki galada açıklanacakmış. Ödül alan sanatçı ise para ödülünün yanı sıra Viyana'da kişisel bir sergi açabilecekmiş. Biz de bu haberimizle Sanat 2011'in bu hafta sonuna geliyoruz. Önümüzdeki hafta başı yine TRT Okul ekranlarında sizlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim.
Doğanın bir ayağı çukurda çekirge. İşte sen de bugün obruk dediğimiz o koca çukurları araştıracaksın. Bu önemli görevde sana tema bilim danışmanı Adıyaman Üniversitesi Teknik Programlar Bölümünden Doktor Erhan Akça rehberlik edecek.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Bugün Konya'dayız. Konya'nın etli ekmeği kadar başka bir şeyi daha meşhur. Obrukları. Obrukların doğal